Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz dili muhafaza etmek hakkında olacak inşallah. Ayet-i kerimemiz İsra suresi 53. ayet. Ve kul li'ibadi yegulu lleti hiye ahsen. İnne şeytane yenzagu beynehum. İnne şeytane kâne lil insani aduvven mübînâ. Anlamı şöyle: kullarıma söyle, insanlara karşı en güzel sözü söylesinler. Çünkü şeytan aralarını bozar. Çünkü şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Evet, Rabbimiz bizlerden güzel söz söylememizi istiyor. Küfürün, kötü sözün insanların arasını bozduğunu, bir küfrün bir insanın cinayete kurban gitmesine kadar varacağını biliyoruz. Kavgaların, dövüşlerin, yaralanmaların bu yüzden olduğunu duyuyoruz. Evet, Rabbimiz diyor ki güzel söz söyleyin. Şeytan sizin düşmanınızdır. Şeytan sizi kötü söz söyleterek ne yapar? Aranızı bozmak ister der. Hadis-i şerifimiz şöyle. Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her duyduğunu söylemesi kişiye yalan olarak yeter. Evet, güzel söz söylüyoruz ama her duyduğumuzu söylemiyoruz. Çünkü her doğru her yerde söylenmez. Bizler her duyduğumuzu anlatmayacağız. Bazı gizlimiz, bazı sırlarımız olacaktır. Ama hiçbir zaman yalana müracaat etmeyeceğiz. Yalan söylemek büyük günahlardandır kardeşlerim. Duamız şöyle: Allah'ım, bildiğin günahlarımı bağışlamanı istiyorum. Bildiğin her türlü hayırdan istiyorum. Bildiğin bütün şerlerden sana sığınıyorum. Şüphesiz ki sen gaybı bilensin. Gizli olan her şeyi bilen sensin. Bugünkü sorumuz şöyle: kaç çeşit yemin vardır? Evet kardeşlerim, 3 çeşit yemin vardır. Yemini lağv, yemini gamus, yemini münakide. Yemini lağv ne demek? Bir şeyin doğru olduğunu zannederek yapılan, ağız alışkanlığıyla yapılan yemindir. Mesela kişi birini görmediği halde gördüğünü zannederek vallahi gördüm demesi bu yemin çeşidine örnektir. Bundan dolayı kefaret gerekmez. Sorumlu da tutulamaz ama bunu alışkanlık haline getirmemek gerekiyor.
Yemini gamus yalan yere edilen yemindir. Bir kimsenin olmamış bir şey için bilerek olmuş diye veya olmuş bir şey için bilerek olmadı diye yemin etmesidir. Bu en büyük günahlardan birisidir. Evet, bu şekilde bir yemin eden kişi Allah'ın adını yalan yere ağzına andığı için ne yapacak? Pişman olarak böyle bir hataya düşmemek için Allah'tan affını dileyecek. Bunun için bir kefarette olmaz. Yemini münakide mümkün olan ve geleceğe ait bir şeyi yapmak veya yapmamak üzere yapılan yemindir. Bir kimsenin şu işi yapacağım, mesela bir arabam olsun, bir hayır yapacağım diye yemin etti. Arabası olduktan sonra o yemin ne yapacak? Tutacak. Evet, bir kimsenin şu işi yapmayacağım diye yemin etmesi de yine yemini münakidedir. Bu yemini eden kişi eğer bu yemini tutamamışsa ne yapacak kardeşlerim? Kefaret ödeyecek. Peki kefareti nedir? Evet, bir köleyi azat etmektir. Şu anda köle olmadığı için ne yapıyoruz? Bir fakiri 10 gün boyunca doyuracağız veya 10 fakiri bir gün boyunca doyuracağız. Ve bunu da yapamıyorsa bir mümin 3 gün üst üste oruç tutması gerekiyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.